Maalesef iki kişide distortion var. Bu kötü bir haber ya. İki tane info perk'üm vardı. Maalesef kötü bir haber bu. Güzel. Gel. Otur bakalım. Görüntü nasıl chat? Herhangi bir sıkıntı var mı?
Hey, yaptım.
Hangisi saplantı değil anlamadım ki. Vallahi anlamadım. Neyse. <clears throat> Gel. Shauna iyi, sen nasılsın? Günaydın. Şuraya tekrar oturtalım bakalım. <clears throat> <laughs> Eyvallah Şimacım, hoş geldin sen de, sağ olasın. <laughs> Ben bu palyaçoyu nedense hiç oynayamıyorum. Palyaço oynayabilmek için aslında çok bir şey yok, zorluk yok da. Şişeleri doğru kullanamazsan karakterin özelliğinden verim alamazsın. Doğru zamanda doğru şişeyi kullanmak lazım. Onun dışında bir zorluğu yok zaten. Save'leyen çocuğu göremediğim için tünel atmam gerekiyor burada. Oh fuck. Hemen aldık. Güzel, DS de yok. Bir can bitebilir. Hatta iki can da bitebilir. Deadlock yok çünkü. Aynı anda can bitebilir. Tabii ki hızlanıyorsun. Değil, saplantı değil. Bak bir can daha bitiyor maalesef burada. Bunu da tekmeleyeyim. Şu an kill rush'a dönebilirim. Bu çocuk ölmeli şu an. Evet. Yoksa oyunu kaybedeceğiz. Ölmesi için gerekeni yapalım. Bu da olur. Şöyle alabilirim. Şuradaki gen'i mi rushlıyorsunuz yoksa? Otur bakın.
Bak dikkat et, sağ tarafta bonus gözükecek Veysel. <clears throat> Hook'tan önce sırtını almadan önce şey yaparsan, bottle bırakırsan, sarı bottle yere move speed verir. Nerede oğlum? <clears throat> Dümdüz mü devam etmiş?
Nice.
Gel. Görüşürüz Şeon'a, bay bay. Diğer çocuğu nerede düşürmüştük? Ha, şurada bir yerde. Killer Shack'in az ilerisinde düşürmüştük. Teşekkür ederim. Hı, şurada bir yerdeydi. Nereye gitti lan acaba? Allah Allah. Shack'te mi?
Kapak mı? Çocuk mu?
Çocuk. Burada düşmüştü. Ben hatch'i bulayım da.
Ama binaya girmiştir galiba. Ya da map'in köşesinde o ucuna da sürünmüş olabilir.
Şu hatch'i bulayım da hocam. <clears throat> Hatch'ten çıkmasın. Kapatmıyorum. Adrenalin olabilir diye. Canı 1 milim kalana kadar bekleyeceğim. Unbreakable yok çünkü. Ama şu an kapatırsam adrenalin olabilir. Bunu göstererek anlatmak <laughs> sakıncalı olabileceği için kapatmıyorum. Kapattığım an kalkabilir çünkü. Ve kapı yakınlarındaysa ben yetişene kadar da çıkabilir. Yaşanmaması için beklemem gerekiyor bir miktar. Ölmek üzereyken şey yaparım. Kapatırım. Kapatma puanını almak için. Aleykümselam Derkan.
Bunun timingi oluyor mu ya? Ben hiç beceremedim.
Tabii ki oluyor. Bak. İyi bak şimdi.
Bir saniye. Hah. O bar yok olduğunda, değil mi?
Evet. Diablo 4 oynayacak mısın? Diablo 4 büyük ihtimal oynamam. Artı 2 verdim mi ya? 1. Ah, güzel oyundu da 2 tane distortion olması biraz info anlamında bizi çok kısıtladı. GG diyelim.